Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi ee, bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi hileli Brawl Stars oynuyoruz. Ben bunu yükledim. Buğlem de yükledi. Aras da yanımızda. Buğlem de yanımızda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Buğlem e, karakter çıkardık. Ben Crow çıkardım. Mortis, Frank, Penny, e, şey El Primo var. Brock çıkardık. Yani oha. Shelly'yi görüyor musunuz? Buğlem. Shelly'ye bakın. Shelly'ye. <laughs>
Eski halleri arkadaşlar.
Abla otuz altı tane kupa geldi.
Evet, otuz altı tane kupa geldi Buğlem'e. Şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar bence siz de yükleyin. Abla lafını kestiğim için özür dilerim.
Bence de a, bir şey değil canım. Karakter çıkarmaya çalışacağız. Kutu açıyoruz.
Şimdi hangisi?
Ama bedavaya tabii ki de. Oo, Shelly geldi. Yeni Shelly ya.
Ay yine.
Daha yeni Shelly geliyor. Crow geldi. Hayırdır ya.
Arkadaşlar ben de
Oo, Darryl de geldi.
Arkadaşlar bende karakterler sekiz tane var.
Wow.
Shelly var, Nita var, Colt var, Bull var, Piper var. Bea var, Spike var ve
Crow.
Crow var.
Crow var.
Bende de sekiz tane. Sende?
Bende bakayım. Bak sekiz. Bende de sekiz.
Anam sekiz.
Eşit.
Aynen eşitiz. Şimdi biz devam edelim. Buğlem'i geçelim bakalım.
Hmm. Ben biriktiriyorum. Bunu açacağım şimdi hepsini.
Allah.
Dokuz.
Arkadaşlar Crow'a basınca hep böyle geliyor.
Kişi aldı.
<gasps> Harika.
Ya.
Aha öne geçti.
dokuz tane oldu.
Yay.
Ben açık.
Arkadaşlar bir sürü çıkıyor ya.
Ablam
Bunun amacı sadece tanıtmaktı bunu.
Ne?
Ay sinir oldum.
Aa bir de Jessie geliyor.
Emin misiniz? Dur bakalım.
Tam parçalar.
Ya arkadaşlar sinir oldum. Şunu bir e, şey yapalım ya. Götüremiyor muyuz?
İki yazdı. Karakterimiz geldi. Geldi.
Abla bana da Jessie geldi.
Oo, Jessie geldi burada.
Abla sana kaç tane?
dokuz.
dokuz, dokuz, dokuz. Bende de dokuz.
Çok hapşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya öf! Böyle gıcık ediyor insanı.
Karakter çıkmıyor. Gıcık ediyor.
Böyle.
elli yedi tane altın.
Ben bir kutu daha geldim.
on üç tane elmas geldi.
Üç yazdı ve dört yazdı.
Arkadaşlar elmasımı görüyor musunuz yukarıdan? dört yüz doksan altı benim elmasım. <gasps> Oo, benim beş yüz bir.
Benim benim beş yüz.
beş yüz mü?
beş.
yüz elli beş canım o. Benim beş yüz bir.
Aa, sen savaşa girebiliyor musun?
beş yüz yedi, hayır.
Ha, ben savaşa girebiliyorum.
Buralara bakalım.
Ve ikinci oldum.
Neymiş bunlar?
Evet.
Bunlar ne, bunlar ne?
Evet.
Boş verin.
Ben
Bu arada benim ismim Kisem Mayrefe. Mayrefe selamlar.
Hayır, levellerle yazılıyor.
Böyle. Devam edelim şimdi bir tane iki yüzlük açacağım.
Sen abla. Sen bir şey söyleyeceğim.
<gasps> yirmi elmas, yirmi, yirmi.
Ay yine bak sana.
Bir saniye. Aras devam eder misin kutu açılımına bir saniye?
Anne bak şuna gidiyor.
Arkadaşlar Buğlem oynuyor şimdi.
Evet.
Çünkü ben e, bir işim var şu anda.
Evet.
Hızlı aç Buğlem'ciğim.
Ay, yanlışlıkla girdim.
Ben, ben kutuları açıyorum.
Bu oyun da güzel bence.
Ulan ben.
Hı hı. Aa, biriktir Aras.
Tamam. Şimdi sıfır kutu var.
Evet, maça gir.
Maça girelim.
Evet şöyle arkadaşlar çok güzel. O beş elmaslar.
Birinci olduk. Birinci olduk bu. Geldi bu.
Arkadaşlar yine devam ediyor.
Yine bak ne geldi.
Devam ediyoruz. Allah'ım lütfen karakter çıksın ya. Oo Spike!
Spike çıktı arkadaşlar.
Yes! Öne öne geçtim.
Bende de Spike vardı ya. Ben şu an açıyorum ya.
Öne geçtim. He he. He he. Buğlem eksi on dört yedi arkadaşlar.
Evet. Kendi yediriyor. Ben ne yapıyorum? Kendi yediriyor.
Tamam Buğlem başla. Devam et.
Hı. Aras sen şey aç, kutu aç.
Ay Spike çıktı.
Ve Spike'la oynama çok.
O zaman ben bir
Arkadaşlar Spike'ı göstereyim mi abla? Bakın.
Göster.
Ay.
Şarttan şuraya koy dur.
Ne girdim?
Şöyle.
yine otuz altı kupan geldi.
Şunu koyayım mı? Ha, Spike. Tamam.
Devam edelim.
Leon falan.
Ay.
Allah'ım lütfen hadi efsanevi ver. Yani Leon yani. Tek Leon mu kaldı efsanevi bakalım mı?
Leon var mı?
Var, bende var.
Bakalım. Bakalım.
Hı.
Bak
Sen de bir de Leon
Arkadaşlar ben
abla.
kaldı.
Burada var.
tamam.
Bu El Primo çok değişik değil mi?
Sen de de Leon kaldı.
Çünkü es çünkü eski eskiler. Hadi bir Leon çık ya.
Leon çıkarsa şurada ağlarım.
Aynen. Ben
Savaşa girme Aras, Allah'ını seveyim ya.
kırk üç kupa geldi.
Bulan
Giriyorum. Bir eksi on dört yedin ya, toparladım.
devam ediyoruz. Şimdi ben alacağım elime.
Spike nasıl çıkardın ya?
Ve
Piper Piper.
Oy!
Piper çıktı, Piper. Benim sayemde daha çok aç, açmak istemiyorum ya.
Buğulemcim. He he, ben sana...
<gasps> Ya!
Oo!
Seri çıktı.
Yay!
Yes yes.
Jesse canım. Jesse. Arkadaşlar Buğulem çok öne geçti.
Kaç karakterin oldu bir bakalım dur.
Arası. Aras elması gidiyor Buğulem, biliyorsun değil mi?
Aras. Aa, on iki mi?
Hey hey.
Arkadaş geliyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Aras sakın kutuyu açma.
Arkadaşlar şimdi ben aldım. Devam ediyorum.
Bak bu ne biliyor musun?
Bir saniye. Devam ediyoruz. Açalım. on üç tane elma. Arkadaşlar devam ediyorum ve başlayalım. <gasps> Bol, Buğulem. Bir saniye. Buğulem'den, Buğulem'den çok öndeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bende on altı tane savaş kutusu var. beş tane büyük kutu var.
Evet, ben sende kaç tane karakter var?
Bende dokuz karakter var ama kupa yolunda da bayağı.
Arkadaşlar onda dokuz var. Bende kaç Buğulem? on altı.
Bende bak daha bayağı.
on altı mı? Pardon on üç, on üç.
Ben on altı.
Kim?
Böyle. Ablamınki ama çok kötü ya. Benimki daha güzel. Yüklemek istedi ama yükleyemedi.
He he. He he.
Evet.
Neyse arkadaşlar benimki de çok güzel. Çünkü telefonu bilmiyorum, gözükmedi yani. Ben ya of hadi karakter yine ve oh, Leon, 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 Leon. Aras Leon, Aras Leon, Aras Leon.
Of ya.
Vallahi o ciddi. Bir tek sendesi kaldı.
Aras Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı. Koş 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 koş. Arkadaşlar Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı. Ama e, sahte olsa da Leon çıktı yani. Gerçekten Leon mu çıktı? Oha. Daha şey...
Ama ya çok kıskandım şimdi.
Daha Nita Colt çıkmadı. Hayırdır ya? Oha, oha, oha. Çok iyi ya.
Ben gidiyorum.
Git. Nita çıkarsa ağlarım yani.
Bende Nita var.
Oha.
Sende Burak var mı? Burak.
Var.
Piper var.
Sende olan bütün karakter bende var canım.
Piper var mı?
Var.
Benim bir var mı?
Ama o yok.
Ha, nerede?
Al. Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar benim elmasım dokuz yüz dokuz Buğlem.
Benim. Ben.
Buğlem'in yüz yetmiş beş. <laughs>
Ama ilk ben yükledim.
Bana ne?
Arkadaşlar on dakika olacak şimdi. Ya hadi çık çık.
Oo, yirmi tane kutu var.
Ya ama yani hileli mileli de yani başlayacağım hilene ha. Kaç elmas? Hii, çok elmas geldi Buğlem.
Hmm.
Ay başlayacağım ya.
Ay ben de size açmayayım. Size sürpriz kaç tane kutum var diye.
Tamam. Şaka yapacağım. Karakter çıktı diye. Hangi karakteri yapalım? Arkadaşlar Kane ve Tara çıktı diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Game ve Tara! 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 Game ve Tara!
Ne gi?
Arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. <gasps> Oh! Game ve Tara! Game ve
Yıldız Tara, Yıldız Tara, Yıldız Tara.
Arkadaşlar Buğlem'e şaka. Buğlem'in tepkisi ağzı açık kaldı yani. Yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Annem bir şey söyledi sadece. Bakın sesine. Brawl Stars'a bayağı değişik. Çinli gibi. Allah'ım mesela. Aa bakın. Şimdiki hali az önceki hali. Mortis aynı. Spike aynı. Leon zaten aynı. Bu aynı. Penny'nin böyle ıı yapmıyordu. Darryl aynı. Değil. Darryl şu an aynı ama resimde aynı değil. Bunda aynı. Bu şu. Aa bakın bak şimdiki hali resmine bakın. Jesse şimdi aynı resmine bakın. Brock aynı şu anda. Şimdi resmine bakın. Shelly aynı resmine bakın. Ay çok tipsizmiş eskiden. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu video güzel oldu bayağı. Arkadaşlar param birazcık oldu. Yine elmas. Oh! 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 Burada bul çıktı. Burada bul çıktı. Bul.
Var bende.
Tamam. Ama yine de karakter yani. Bence güzel bayağı. Yani ben bunu pek sevmem ama olsun yani. Canı sağ olsun.
Açmaya devam ediyoruz. Aa, bir kutudan açacaktık. Biraz daha açalım. Paramız e, bin falan olunca kapatırız bence. Çünkü elmas çıkıyor. Bayağı elmas ya. Bin oldu sanırım elmasımız. Evet. Tamam, yeterli bu kadar. Şimdi ücretsiz kutuyu açalım. <gasps> Pem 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 pem. Bu ne pem? Bu ne pem? Pem. Hey.
Yalan ya.
Vallahi yalan değil.
Yalan.
Yemin ederim. Evet arkadaşlar, pem de çıktı. Kaç karakter çıkardı ona bakacağız şimdi. on altı falan olmuştur bence. Şimdi bakalım. Hadi ya. Allah'ım bakalım bakalım kaç karakterimiz olmuş. Ee, bir, iki, üç, dört, on altı. Yani pek üstte inanmadım çünkü hileli yani. Hadi ya, bir tane daha karakter vardı. Ne istiyorum biliyor musunuz? Gale istiyorum, Tara istiyorum. Gale ve Tara istiyorum. Öbürküler ne yapıyorsun? Oo, bu ne? Allah Allah. Dynamite mı acaba? Neyse. Bence iyiymiş ya. Bu oyun ben beğendim yani. <laughs> Ama savaş olsaydı daha iyi. Bende Leon var gerçekte de. Brawl Stars'ta. Hadi ya biraz çık. Abi bu videoda bitirmek istiyorum karakterleri. Ama bitirmem çok imkanlı değil. Bakalım kaç karakterimiz kalmış. Hmm. Hmm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi karakter. Belki çıkar. Belki. Ama biraz zor gibi gözüküyor. Kaç kutu açtık lan? Biraz bunu açalım. Kaç elmas çıktı görmedim. Bir altı yüz olsun. Tamam. <gasps> Ay yanlışlıkla açtım. iki yüz mü? iki yüz tane elmas gelmedi mi? on iki. Arkadaşlar artık bu senin. sekiz elmas yedi. <gasps> Bo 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 bo. Bo çıktı. Bulem sizce ne çıktı?
Non. Sen de Leon sen.
Bo.
Ha. Bak.
Ee, yine devam ediyoruz. Şu anda on yedi karakterimiz oldu. Bulem acaba çıktı mı? Çıkarsa gelirdi yani yanıma. Arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar çıkmıyor. Şimdi çıktı ama olsun. Ne çıktı?
Bir tur. Bir.
Ha? otuz yedi kutu Buğlem'in.
Ve on bir.
Bu ne?
Buğlem Poco çıktı.
Oku mu?
Evet.
Bakayım.
Vallahi. Kaç karakterim var sizce?
On bir.
on bir mi?
Aha.
Artı yedi. on sekiz. yirmi yapacağım.
Eliteyim sizi bir doğum.
Ve bitti. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ya hadi Poco çıktı. Biliyorsunuz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya on dört tane elmas güzel. bin altı yüz dört tane elmas. Gerçek hayatta da keşke olsa. Keşke hepsinden doldur. Ama maalesef biriktirmek çok zor elmas normal olarak. Allahu Ekber. beş kutuda sadece iki tane elmas çıkıyor vallahi. Ama ne kutuda belki çıkıyor. Ya üf, sinirim bozuldu. Aa, bir kutu açtık evet. Arkadaşlar yani sinir oldum. Neyse şöyle açalım. Var var var. Hadi bakalım. Kaç yazdı? Bir şey yazmıyor ya. Bir. altı elmas. otuz altın. on üç elmas. Ee, otuz bir. Birazcık yavaşladım. Arkadaşlar böyle karakter çıkmayınca sıkıcı oluyor biraz. Biraz sesini açacağım. Şimdi. Ya bir çık kardeşim ya. Kesinlikle elli tane kutu açtık yani. Ne çıkmadı ya bana? Allah özür dilerim. beş tane karakter. Ya beş tane karakter için beni hayal, hayal kırıklığına uğratıyorsun ya. Oyuncuk. Bir saniye.
Ah, uykum geldi ya. Kusura bakmayın, hızlı açıyorum karakter çıksın diye. Ya bir tane şu mega kutu açalım mı ya? Açsak bir şey olmaz ki. Sadece bir tane açtım. Anam. <gasps> altmış üç elmas. Bir saniye arkadaşlar, hemen Bulem'e göstereyim. Bulem. Bulem. Mega kutudan altmış üç elmas.
altmış
altmış <laughs> arkadaşlar yani.
Abla,
altmış üç ya, altmış üç. Sanırım çıkacak. Ya of, yüz tane boşuna mı gitti? Neyse. altmış üç elmas verdim. Nasıl? Dynamite gösterdi az önce. Nasıl Dynamite yok? Bugün bunu gösterdi bak şu boşuna. Allah Allah. Nasıl olur ya? Vallahi gösterdi. Ya. Oh! Tara! Tara Tara yeminle Tara yemin ederim. Bulem sence ne çıktı?
abla kutularıma bak.
Bulem sence ne çıktı?
Sen mi?
Sara.
Tara.
Evet Tara.
Dayım uyumak istiyor. Uyuyacak.
Evet.
Tamam.
Dışarı. Dışarı.
Tamam arkadaşlar, dışarı çıkıyoruz.
Dışarı.
Arkadaşlar Tara çıktı. Tara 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 Tara. Bulemcim kap kapıyı oyna arkadaşlar.
Oyna.
Tara çıktıktan sonra devam ediyoruz.
elli beş ve on beş oldu.
Bir tanesini ben açayım.
Ee, bir tane ama.
Ya beş tane. Abart. Ama biriktiriyor. Değil mi? Nasıl biriktiriyorsun?
Bayağı. Ve savaşa giriyorum.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi ya, bir tane şey karakter neler çıkmadı? on dokuz karakterim var.
Benim dokuz.
Ben dört tane çıkmamış ya. dokuz mu hala? Hiç çıkmadı mı artık sana? Ha sen hiç kutu açmıyorsun ki.
Benim dokuz. Açayım mı?
Aferin.
Ben de şu kutuları biriktireyim. Şu üsttekileri açayım.
Biriktirme biriktirme bence.
Hı hı.
Bir maç daha yap, şu büyük kutudan bir tane daha gel. on tane yeter. Benim bir tane elmasım kaçtır?
Ee, iki bin on dört.
Sen söyleme.
iki bin on dört.
Sen. Sen bir rakam söyle.
Çünkü gördüm.
Susun.
Açmışım.
Arkadaşlar e, şimdi devam ediyoruz. Hiçbir şey açmadım.
Aras gel. Aynen.
Arkadaşlar ben kupa yolunu açayım mı sizce?
Aç bence.
Ama şu kutuları açmayacağım.
Bakayım kupa yolu.
Kutularını.
Oo, kupa yolu bayağı var.
Bak kupa yolunda burada bitiyor.
Kupa yolunda kaç tane var?
Burada bitiyor.
Oo.
Burada bitiyor.
Çok varmış kutu, kupa yolu.
Dynamite da var.
Devam edelim biz. Ne olur ne olmaz.
Gel Aras birlikte açalım.
En azından Gale ya. Ay, G, ay cin cin cin.
Geliyor. Cin çıktı.
Dört yazdı.
William çıktı sanırım.
Evet.
Dört yazdı ve Mister
mister P.
mister P!
mister P çıktı.
Ben eskiden mister P'ye mısır diyordum.
Ama burada mister P yok. Bakayım.
Arkadaşlar ben mister P çıktı.
Sanırım.
Oo abla
Burada mister P yok.
Bak bak Dynamite'ın tipine bak.
sende mister P var mı?
Bulem Leon var mı sende?
Yok.
Ya o zaman konuşuyorum.
mister P var mı?
Ben hepsinde hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar siz de yüklediyseniz mister P'niz var mı? Lütfen yorumlarınıza yazın.
Açıksa yorumlara yazın.
Abla bak tersten de yapabiliyoruz. Mesela bak hemen burada alabilirim.
Aha.
Sırayla gitmiyoruz.
Arkadaşlar Bulem'in kupa yolu baya baya fazla.
Ve Brock çıktı.
Brock çıkardı şimdi. Sonra e, karakter olarak Jesse.
Dynamite. Ücretsiz Dynamite gelecek. Dynamite.
Evet. Çok iyi.
Ben bu oyunu hiç anlamadım.
Çıkmadı.
Aslında bundan sonra Dynamite gelmesi lazım.
Aa. Arkadaşlar bir saniye.
Çünkü öyle.
Tamam arkadaşlar biz devam edelim.
Ben hepsini açtım. Açmıyorum.
Bulan baksana daha bende Dynamite çok değişik. Çıkmadı ama.
Evet, eski hali bakayım.
Evet çok çirkin ya.
Bakayım.
Bekle.
Ay o kadar eski hali ki.
Abla ben bunu
O eski
Yani o kadar eski ki yani.
Dynamite'e veriyorum.
halimden.
Brawl Stars'ın ilk çıktığı zamanlara.
İki. yirmi bir. Ben bu oyunu bayıldım.
Evet ben kupa yolunu bitirdim.
Bende kaç tane var biliyor musun Elmas? iki bin iki yüz.
Abla sende kaç tane karakter var?
Oo, bakalım.
Bende on iki.
yirmi.
Benim on iki.
<laughs> Bence aç.
Kutularımı açsam mı? Yoksa yarın açacağım.
Aç. Hayır hayır aç. İyi misin sen?
elli dokuza on altı nedir?
Tamam büyük kutular açıyorum.
Bence aç. Sende ücretsiz yok.
Bence bunu altmış yap.
Bulem, Bulem sende ücretsiz yok. Benim full ücretsiz.
Ben altmış yapacağım ben.
Aynen.
Onda şey yok. Arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar Nita çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar son iki tane karakterimiz kaldı. Onları da yapacağız sizlerle beraber.
Şey yapıyorum mesela oynuyorum ya.
Buğlem sen neredesin? Bak.
Evet arkadaşlar devam.
Sana bir şey göstereceğim.
Şimdi birazcık şundan açalım. Oo, bu ne? iki yüz seksen dört tane elmas. Çok iyi ya.
Görmüyorlar mı?
Arkadaşlar hala açıyoruz. Siz yokken Nita çıktı. Ben açmıştım bir tane.
Bilin bak, bak sana bir şey söyleyeyim.
Bu ne iki yüz doksan.
Hepsi şu anda birinci oldu.
Bu ne iki yüz doksan tane elmas geldi ya.
Bak bak.
Geçti.
Yani bak bu birinci olanlar burada, ikinci olanlar burada, üçüncü, birinci ve ikinci.
Birazcık yavaş, yirmi iki elmas. Neyse şimdi ücretsize geçelim.
Ben yanlışlıkla şuna bastım, onu direkt çaldım.
Evet devam edelim.
Ne?
Arkadaşlar bugün bizim bahçemiz oldu. Aynen öyle açtım. Arkadaşlar ben karakter çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar ben Gale çıkarmışım. Yani G Genie.
Ben sana demiştim. Sen bakmıyordun, diğeri çıktı.
Hı?
O çıktı.
Genie çıktı.
Bak o bakmıyordu, çıktı.
Benim de haberim yok. Da evet aç bence.
seksen oldu.
Bence aç.
yüz yapacağım.
Buğlem sana da video çekeriz.
Hmm. Ben.
Buğlem'in de videosunu izleyin ama daha yollamadım, daha çekmedik bile.
Belki çekeriz, belki çekmeyiz. Benim de büyük kutularım yirmi olacak.
Arkadaşlar son iki tane karakter. Ben çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar Buğlem eksi yirmi sekiz yedi. Ya normal Brawl Stars'ta eksi yemek o kadar yok. Arkadaşlar karakter çıkmıyor. Bizi beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar benim videomu izlemeyi unutmayın.
Sonuna çekeceğiz, yollayacağız. Buğlem'in e, kaç tane var biliyor musunuz şey kutusu?
Bekle bir dakika.
iki yüz dört savaş kutusu, yirmi beş tane e, büyük kutu, mega kutu alacak sanırım.
Aa. Büyük kutu. Aa, almayacağım.
Hayır, yüz dört.
Tamam. Tamam neyse neyse.
yüz dört sabah.
Buğlem e, mega kutu, a, mega kutu, mega kutusu Buğlem'in seksen elmas, benim yüz elmas.
Bu geliyor arkadaşlar savaş kutusundan. Hmm.
Biraz daha açalım yani bir on tane daha falan. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Arkadaşlar yüz altı oldu.
Arkadaşlar bu da on. Ama arkadaşlar çıkmıyor ya.
Ma not yani.
Ya arkadaşlar Crow, Colt ve Dynamike ya.
Artı dokuz.
Ya Leon çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Efsaneviler hepsi tamamlandı ya, sen de hariç.
Karakter çıkmaz ki.
Arkadaşlar ya Dynamike ve Colt nedir ya? Leon çıktı, Leon.
O abla.
O üç yüz tane.
Sana bak bu ne biliyor musun bak?
Arkadaşlar.
Şu ne biliyor musun?
Abla zombi.
Tamam.
Ağzındaki şekerin paketi. Abla.
Evet arkadaşlar.
yüz on bir.
Evet. Arkadaşlar şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın videoya. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bu eksi on yedi.
Hoşçakalın.
yedi.